Kardeşimiz demiş ki, din ve hadislerde kaynak taleplerimiz sonrasında mı bilinmez hadis uydurmacılığı artık kaynak da uydurarak yapılmaktadır. Bu hususta bize nasihat eder misiniz? Evet. Kardeşimizin sorusu şu, artık hadis uyduranlar uydurdukları hadise kaynak da uyduruyorlar. İnsanları bu şekilde aldatıyorlar. Şimdi kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği ve alimlerin de mütevatir kabul ettiği bir hadiste diyor ki: "Men ta'ammede aleyyel kezibe felyetebevve maq'adehu minen nar." Kim benim adıma bilerek yalan söyler ise o ateşteki yerini hazırlasın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İslam şeriatındaki en büyük günahlardan bir tanesi kebairden olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylemediği bir sözü o söylemiş gibi ona nispet etmek hadis uydurmaktır. Bu İslam tarihi boyunca genelde iki zümrenin elinde yaygınlaşmış bir hastalıktır. Birinci zümre zındıklardır. Zındıklar ülkeleri savaş yoluyla fethedilen, aslında İslam'a girmek istemeyen fakat Müslümanların karşısında yapacak bir şey kalmadığından dolayı İslam'ı seçen insanlardır. Bunlar İslam'ı kötülemek, Müslümanları saptırmak için bazı yalanlar uydurdular ve bu yalanları da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nispet ettiler. Bu şekilde İslam'a zarar vermeye çalıştılar. İkincisi ise Allah hidayet etsin, ıslah etsin, tasavvuf meşrep, zahid, abid olan insanlar bazı faziletli amelleri insanlara sevdirmek, insanları amele teşvik etmek, salih amelden yüz çevirmiş olan insanları salih amele yönlendirmek için kendilerince iyi niyetle hadis uydurdular ve bu hadisleri Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nispet ettiler. Bunlar da işte uydurma hadis olarak yayıldı, günümüze kadar geldi. Tabii başka sebepleri de var hadis uydurmacılığın ama ben en fazla yaygın olan iki tane sebebini söyledim. Hani bazen siyasiler de yaptılar bunu. Mesela siyasiler de bir sebeptir. Siyasetçiler insanları kendi hükümleri altına alabilmek için, kendi yönetimlerini meşrulaştırmak için hadisler uydurdular. Bunu da peygamberimize nispet ettiler. Hatta o kadar ki bazen ticaret yapanlar bile hadis uydurdular. Yani adamın elinde mesela 2-3 ton patlıcan kaldı.
Patlıcanlar birkaç gün daha satılmasa çöpe gidecek. Adam çıktı dedi ki falanca sahabeyi şöyle derken işittim. Ben Allah Resulü'nün patlıcan yerken iştahlı yediği gibi başka hiçbir şey yediğini görmedim. O işte o dönemde patlıcan bile yok. Yani Allah Resulü patlıcanın olduğunu bile bilmiyor. Adam öyle elindeki patlıcanı sattı. Yani birçok sebep olabilir. Fakat en meşhur iki tane sebep, biri zındıklardır. Biri de iyi niyetle insanları salih amele teşvik etmek isteyen sofilerdir. Bu yayıldı. Fakat Allah'a hamdolsun ki işte İslam alimleri bu konuyla ilgili kitaplar yazdılar. Hadis uydurmacılığının sebeplerini ele aldılar. Uydurulan hadisleri tek tek ele alıp uydurulma cihetlerini beyan ettiler. Elhamdülillah bugün Türkçe'ye de bu kitapların birçoğu kazandırıldı. Fakat kardeşimizin sorduğu bizim günümüzde ortaya çıkan bambaşka bir mesele. Adam internetten alıntı yaptığı bir hadisi yazmış buraya kardeşimiz. Bir hadis işte Fatiha ile ilgili bir hadis. Hadisi yazmış, böyle bir hadis yok tabi. Yani altına demiş ki Müslim, Musafirin 254, Nesai İftitah 25. Şimdi bu soruyu bana kardeş, bu soru şu an sizin sorduğunuz bir soru değil. Bu soru bana İstanbul'da bir kardeşimiz tarafından sorulmuştu. Ben de kendisine dedim ki istersen bunu pazar günü sor. Herkesin faydasına olacak bir mesele çünkü hepimiz bundan istifade edelim. Bir de o bana getiren kardeşle beraber hemen kütüphanede dedim ki bana Müslüm'ün şu cildini ver. Soruyu getiren kardeşe verdi. Gel beraber bakalım dedim. Açtık işte Musafirin bölümünü. Ne 254. hadiste böyle bir ifade var, ne de onun dışındaki 254 nolu hadiste böyle bir ifade var. Ne de Nesai'nin İftitah kitabında böyle bir hadis var. Peki nereden geldi bu hadis-i şerif? Adam hadisi uydurmuş. Demiş ki herhalde ben bunun altına bir kaynak yazarsam, bunu okuyan adam diyecek yani adamın yalan söyleyecek hali yok ya, bak altına hadisi de yazmış, rakamını da yazmış. Birçok insan bu şekilde özellikle internet üzerinden, sanal alemden Allah Resulü'nün söylemediği şeyleri Allah Resulüne nispet ediyor. Ben bir ara kardeşlerim kendi başımdan geçen bir olayı anlatayım. Bana bir reddiyeden bahsettiler. Yani biri birilerine cevap vermiş. İnternette bir yazı var dediler. Bir hocam bir bakar mısın demişti bir tane kardeş. Ben de bir bakayım dedim. Bir ara fırsat bulunca yazıya baktım böyle önce şöyle bir genel göz atayım dedim. Bol kaynaklı bir yazı. Yani çocuk hemen hemen her cümlenin yanına bir tane rakam koymuş. Altta dipnot var, şu kitap bu kitap falan. Ben de bakıyorum bir tane yani bir kitaptan bir alıntı yapmış oraya. Alıntıya baktım, yani o kitabı okumuşum ben daha önce. Kitabın özetini de çıkarmışım, özeti de var bende. Yani dedim bir daha özetime bakayım, hani böyle bir şey benden kaçmaması lazım normalde ama insanız, gafiliz, belki atlamışımdır. Özete baktım öyle bir şey yok. Kitabı açtım, ilgili bölüme baktım, öyle bir yeri çizmemişim ben. Öyle bir şey de yok zaten kitabın içerisinde. Dedim dur ben en iyisi bu kitaba bir daha böyle dikkatli, o verdiği bölüme dikkatli bakayım, belki vardır. Okudum, öyle bir şey yok kitapta.
Çocuk belki yüzlerce nakil yapmış fakat yaptığı nakillerden ben bir tanesine bakabildim. Diğerlerine zaten bakmadım, vaktim de yoktu. Öyle bir nakil birinci harfinden sonuncu harfine kadar 4 satır veya 5 satır bir paragraf uydurmuş. Onu da bir alimin kitabına nispet etmiş. Bir de kitabı yazmış, ismini yazmış, tabasını yazmış, hani hangi baskı olduğu, hangi yayın evinin baskısı olduğunu yazmış vesaire. Hani yalanı böyle süsledikçe, şişirdikçe daha inandırıcı olur mantığıyla Allahu alem yapmış. Şimdi kardeşlerim, ister hadis olsun, ister başka bir şey olsun fark etmez. Bugün en büyük problemlerimizden bir tanesi budur. Selef alimlerinin İmam Müslim'in mukaddimesinde bize naklettiğine göre bize bir tavsiyeleri vardır. Derler ki inne hâzel ilme dînun fenzuru ammen te'khuzûne dînekum. Bu ilim dindir, din. Ve dininizi kimden aldığınıza dikkat edin diyorlar. Dininizi kimden aldığınıza bakın. Kişinin anlattığı önemli olduğu kadar anlatan kişi de önemlidir. Kişinin anlattığı önemli olduğu kadar anlatan kişi de önemlidir. Meçhul insanlardan ilim alınmaz. Meçhul insanlardan hadis dinlenmez. Ve internet alemi başından sonuna kadar meçhullerle dolu olan bir alemdir. Önüne gelen istediği konuda bir şeyler yazıyor, kaynak veriyor, bir şeyler yapıyor. Senin bütün o kaynakları tek tek incelemen, araştırman, aslına çevirmen de mümkün olmadığından dolayı Allah ve Resulü adına, din adına, alimler adına bilmeden söz söylüyorsun ve kıyamet gününde o adam senden bu söylediğinden ötürü davacı olacak. Bırakın bu zamanı kardeşlerim, yani bırakın bu zamanı. İmam Müslim'in yine bize naklettiğine göre Abdullah İbni Abbas, yani sahabenin ve tabiinin bulunduğu bir dönem için diyor ki, insanlar önceden bize bir hadis rivayet ettiklerinde biz hiç sorgulamadan dinlerdik. Fakat ahval bozulunca, insanlar her türlü yola girince artık biz birinden hadis duyduğumuzda diyoruz ki bize bu hadisi duyduğun adamları isimlendir. Semmu lena ricalekum. Yani sahabe döneminde bile fitne çıkınca, Ali radıyallahu anh ile Muaviye radıyallahu anh arasındaki problemler büyüyünce, kan dökülünce artık sahabe her hadis rivayet edene ya bu güvenilirdir, bu Allah Resulü'nü görmüştür, bu tabiindendir dememişler. Semmu lena ricalekum demişler. Sen bu hadisi kimden duydun? Hele bir bize isimlendir bakalım demişler. Kaynak bilinci önemlidir. Fakat günümüzde artık uydurma kaynakçılık da başladığı için, yani adamlar, öyle adamlar var ki kardeşlerim, Adam komple bir kitabı almış, başkasının yazdığı bir kitabı, kapağın üzerine kendi ismini yazmış, kitabın ana ismini de değiştirmiş, kitabı basmış adam. Türkiye'de 3 tane, 4 tane bu şekil kitap basmış olan bir tane yazar var. Bir de kitabın en arkasındaki kaynakça bölümünde çaldığı kitabı da kaynaklar arasında göstermiş. Hani Peygamberimiz diyor, İnne mimma edraken nasu min kelamin nubuvvetil ula iza lem testahi fesna' ma şi't. İmam Buhari'nin hadisi. Peygamberlerden naklolunmuş olan, bize kadar ulaşmış olan bir söz vardır diyor Aleyhisselatü Vesselam. Nedir? Utanmıyorsan dilediğini yap. Yani bir adamda haya kalmamışsa o adam her şeyi yapabilir. Onun için bugün artık sadece birileri kağıdın altına kaynak yazdı diye ha tamam bu şeydeymiş, Buhari'deymiş, Müslim'deymiş, Nesai'deymiş değil. Kimden din aldığımıza dikkat edeceğiz. Güvenilir insanlardan dinimizi öğreneceğiz. İkincisi, bilmediğimiz insanların yazdıklarından uzak durmaya çalışacağız. Eğer hayır ben okuyacağım, araştıracağım diyorsak da bu bizim hakkımızdır. O zaman verilmiş olan kaynaklara da dikkat edeceğiz. Mesela sizi özellikle uyarmak istediğim bir konu, Türkiye'de akademisyenlerin yazmış olduğu kitaplardır. Akademisyenlerin yazmış olduğu kitapları ilim talebelerinden başka hiç kimse okumasın. Çünkü adamların eğer o tür kitapları okumuş kardeşlerimiz varsa ne demek istediğimi anlarlar. Normalde mesela siz bir kitap yazarsınız. Tabii hepsi için geçerli değil bu, belli bir kesim için geçerli. Bir alimden veya bir kitaptan nakil yapıyorsanız tırnak açarsınız, nakli alırsınız, tırnağı kapatır, tırnağı kapattığınız yere de aşağıya kaynak verirsiniz. Ama akademisyenlerin çoğunun kitabında böyle değildir. Paragraf uzundur. Üçüncü satıra bir diğer rakam atar, dördüncü satıra iki diğer rakam atar. Yani umumi alıntı yapar. Hani bu kitapta buna benzer bir konu var. Sanki söylediğini nakil yaptığı alim de söylemiş gibi zannedersin sen. Ama gidersin mesela o kitabı açarsın, o alimin yazıp da reddiye verdiği görüştür aslında o. Yani alim onu yazmıştır, ona reddiye vermek için. Bir kitap okurken İmam Şatibi'den bir nakil yapmış, İ'tisam kitabından. Şimdi baktım dedim yani bunu İmam Şatibi'nin söylemesi çok makul gibi değil. İmam Şatibi böyle bir şey söylemez. Gittim kitabı açtım. Tabi adam İmam Şatibi böyle söylemiş demiyor. Bir fikir veriyor. Kaynak olarak onun İmam Şatibi'de geçtiğini gösteriyor. Ama okuyan zannediyor ki bu İmam Şatibi'nin görüşüdür. Kitabı açtım ve İmam Şatibi diyor ki mesela bidat ehli böyle dedi. Biz bunlara şu işte dört yönden reddiye veririz diyor. Altında geçmiş onun söylemiş olduğu şeye reddiye yapıyor. Onun için bu tarz kitapları okurken kaynak bilincini koruyabilmek adına söylüyorum. Daha dikkatli bir şekilde kitap okuyalım. Hadis rivayetlerine de aynı şekilde dikkat edelim inşallah.